Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin kolaylıkla yapabileceği ve yemeklerin yanında severek tüketeceği harika bir turşu tarifi vermek istiyorum. Cin biber turşusu nasıl yapılır bu videomda sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle bir kavanozun içerisine 1 yemek kaşığı nohut ve birkaç diş sarımsak ekleyelim. Sarımsağı da ekledikten sonra biberlerin üzerine bir bıçak yardımı ile ufak bir delik açalım. Delik açmamın sebebi ise turşu suyunun içine ulaşması. Turşu suyu içine ulaştığı zaman biberler daha lezzetli oluyor ve yumuşamamış oluyor. Ben biberlerin sap kısmını almıyorum. Almama sebebim ise turşunun içerisinde fazla tuz varsa o tuzu çekmiş oluyor. Biberlerin hepsini kavanoza yerleştirdikten sonra üzerine elimle güzelce bastırdım. Kalan sarımsağı ekledim. Sarımsağı ekledikten sonra yarım tatlı kaşığı limon tuzu ve 1,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. Ve 1 çay bardağı üzüm sirkesi. Üzüm sirkesini de ekledikten sonra normal çeşme suyunu üzerine geçecek şekilde doldurdum. Kavanozumun kapağını kapattım. Kavanozun kapağını kapattıktan sonra güneş görmeyen bir yerde 20 gün bekleteceğim. 20 günün sonunda turşum hazır olmuş olacak. Bir kış boyunca tüketmiş olacağım Allah'ın izniyle. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara afiyet olsun. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.